Mahkeme kararını aldım ama hemen icraya koyabilir miyim? Peki karşı taraf istinafı gitti ve daha karar kesinleşmedi. Yine de icra takibi başlatabilir miyim? Bu tarz sorular özellikle uygulamada çokça karşılaştığımız ama çoğu zaman cevabı doğru bilinmeyen konular arasında yer alıyor. O halde gelin hangi kararlar kesinleşmeden icraya konulamaz, hangi durumlarda kesinleşme şart değildir birlikte inceleyelim. Merhaba, ben Avukat Berkay Karakaş. Öncelikle bir mahkeme kararının kesinleşmesi artık o karar için tüm kanun yollarının tükenmesi, yani istinaf veya temyiz süresinin dolması ya da itiraz edilmeden hükmün kesinleşmesidir. Bu aşamadan sonra karar taraflar bakımından bağlayıcı hale gelir ve kesin hüküm niteliği taşır. Hukukumuzda genel kurala göre eda hükmü içeren, yani bir şeyin verilmesi, yapılması ya da yapılmaması yönünde hüküm barındıran mahkeme kararları kesinleşmeden icraya konulabilir. Ama bazı kararlar vardır ki ancak kesinleştikten sonra icra edilebilir. Aksi takdirde ciddi hak ihlalleri doğabilir. Burada bir parantez açıp kesinleşmeden icraya konulan kararların durdurulmasına da kısaca değinmek isterim. Mahkeme kararlarına karşı istinaf mahkemesine veya temyiz kanun yoluna başvurulmuş olması salt olarak takibi durdurmaz. Ancak kanuni şartların sağlanması halinde anılan takip ilam şekli anlamda kesinleşinceye kadar ertelenebilir. İcranın geri bırakılması yani tehir-i icra denilen bu müessese İcra İflas Kanunu'nun otuz altıncı maddesinde düzenlenmiştir. Arzu ederseniz bu konuda daha detaylı bilgiye ulaşabileceğiniz Tehir-i İcra başlıklı içeriğimize ekranın sağ üst kısmından veya içeriğimizin sonundaki pencerelerden ulaşabilirsiniz. Peki kesinleşmeden icraya konulamayacak kararlar hangileridir? Kanunlar ve yargı içtihatlarına göre kesinleşmeden icraya konulamayacak kararlar şunlardır. Taşınmazın aynına ve ayni haklara ilişkin kararlar, aile ve şahsın hukukuna ilişkin kararlar, mahkumiyete ilişkin ceza kararlarının tazminat ve yargılama giderlerine ilişkin kısımları, kira tespit davalarında verilen kararlar, menfi tespit davasına ilişkin kararlar, yabancı mahkeme kararlarının tenfizi hakkındaki kararlar, Sayıştay kararları ve idare aleyhine açılan haciz veya ihtiyati haciz uygulamaları ile ilgili davalarda verilen kararlar kesinleşmeden icraya konulamayacak kararlardır. Şimdi gelin bu karar türlerini biraz daha yakından inceleyelim. Taşınmazın aynına veya ayni haklara ilişkin kararlar taşınmazın mülkiyetini veya ayni haklarını doğrudan etkiler. Eğer kesinleşmeden icraya konulursa geri döndürülemez zararlara sebep olabilir. Bu nedenle Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun üç yüz altmış yediye ikinci fıkrası gereğince kesinleşmeden icra edilemez. Örneğin tapu iptali ve tescil davaları, miras veya mal rejimi uyuşmazlıklarına ilişkin davalar bu türdendir. Aile ve şahsa ilişkin mahkeme kararları da kişilerin statüsünü doğrudan etkilediği için bu kararların icraya konulabilmesi ancak kesinleşmeleriyle mümkündür. Boşanma, velayet, kişisel ilişki kurulması ya da isim değişikliği gibi davalarda verilen kararların uygulanabilmesi için verilen kararların mutlaka kesinleşmiş olması gerekir. Ancak nafaka davaları bu kuralın istisnasını oluşturur. Örneğin nafaka artırımı ya da nafakanın kaldırılması gibi davalarda verilen kararlar kesinleşmeden icraya konulabilir. Öte yandan ceza mahkemelerince hüküm verilirken sanığın ödemesi gereken tazminat veya yargılama giderlerine de karar verilebilir. Bu hükümler ceza ilamı içinde yer alsa da ancak kesinleştikten sonra icraya konulabilir. Çünkü bu hükümler sanığın cezai sorumluluğu ile doğrudan bağlantılıdır. Zira temyiz sonucu anılan kararın değişme ihtimali varken icra işlemi yapılması hak ihlaline sebebiyet verebilir. Kira tespit davaları da kira bedelinin belirlenmesine yönelik eda davası niteliği taşır. Ancak Yargıtay içtihatlarına göre kesinleşmeden icraya konulamaz. Öte yandan aynı durum kira uyarlama davaları için de geçerlidir. Bu kapsamda kira tespit davaları ile kira uyarlama davaları kesinleşmeden icraya konulamayacak kararlar arasındadır. Ancak belirtelim ki tahliye davasında verilen kararın icrası bakımından kararın kesinleşmesi gerekmez. Menfi tespit davaları kişinin borçlu olmadığının tespitini amaçlar. İcra ve İflas Kanunu madde yetmiş iki gereğince bu tür kararlar kesinleşmeden icraya konulamaz. Dolayısıyla borçlunun borcu olmadığı tespit edilse bile bunun infazı için kararın kesinleşmesi beklenmelidir. Son olarak yabancı mahkeme kararlarının tenfizine de değinmek gerekirse, yabancı mahkeme kararının Türkiye'de icra edilebilmesi için öncelikle bir Türk mahkemesi tarafından tenfiz edilmesi gerekir. Ancak bu kararların da kesinleşmeden infazı mümkün değildir. Sonuç olarak her mahkeme kararı verildiği an itibariyle icra takibine konu edilebilecek nitelikte değildir. Kararın kesinleşip kesinleşmediği, kararın türü ve etkilediği hak alanları icra kabiliyetini belirleyecektir. Özellikle aile düzeni, taşınmaz mülkiyeti, kamu kurumları ve şahıs varlığına ilişkin kararlar ancak ve ancak kesinleştikten sonra icraya konulabilir. Bu nedenle ciddi bir hak kaybına uğramamak adına elinizdeki kararı icraya koymadan önce o kararın kesinleşme durumunu ve niteliğini mutlaka değerlendirmeli ve gerekiyorsa profesyonel destek almalısınız. Hukuki konularda güncel ve temel bilgi sahibi olmak için takipte kalın.